İsim, şehir, hayvan.
Görünmüyor ki sende.
G.
G.
Gülsüm.
İsim Galip.
Gülizar.
Gülsüm.
Garip.
Şehir.
Şehir.
Giresun.
Gaziantep.
Ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Bilmiyorum, bulamadım.
0.
0.
Gaziantep. Antep.
Ben dedim.
Anılarım.
Bitki. Greyfurt.
Ne?
Greyfurt.
What?
Evet, bulun. 10, 9, 8, tamam, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gül. Ya. Eren.
Hayvan.
Hayvan.
Gergedan.
Geyik.
Goril.
Geyik. <laughs> Eşya.
Tamam.
Gardırop.
Güzel.
10, 9, 8, hadi.
Ama hemen sayıyorsun sen.
Evet hemen sayıyoruz. Sen de çok beklemiştik.
6, 5, 4,
God.
Hiçbir şey gelmedi.
Kapı.
3,
Kapı.
2, 1.
Golye. Ünlü.
Gizem Karaca.
Gülsüm Kum.
Sen mi gider misin?
Gizem Karaca.
Şunu bir kovun. Ama ünlü.
Gamze Erçel.
Erçel de bari. Ben yardım ettim.
Tamam.
Ülke.
Ülke. G.
Girl, girlfriend, girl.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma, biliyor musun?
Hmm.
Ama bulmamız lazım.
Ben gidiyorum bye.
Aklıma gelmiyor şu an.
Organa kadar da yapmaz ama.
<laughs> Çok haklı bir isyandı. Tamam, marka.
Abla hızlı düşün. Aa, ülke bulalım Allah için. G.
Marka.
Marka mı?
Garnier.
Garnier.
Sen bulamazsın, yok. Gucci. Çok fazla var.
Gucci. Evet.
Ben mi söyledim?
Gucci.
Ben söyledim.
Gucci. <laughs> Gucci.
Organ.
G.
Organ.
Guatr diyecektim az kaldı.
Yok, organ da yok.
G. G. G.
Bitti.